Alkışladı. Teşekkür ediyoruz. Haris abi teşekkür ediyoruz. Erkan Bey teşekkür. Bak alkış masası başlattı bütün salona. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli Karadeniz'in çok değerli sesi, çok değerli ismi Hülya Polat efendim. Bu arada bir baktım ki Karadenizlerden daha çok Karadeniz'de olmayanlar burada oynadı. Onları da gördüm ben. Evet, bak benim burada Filiz var, Elazığlı arkadaşım. Hemen kemençe horona başlayınca hemen çıktı. Hemen gördüm vallahi, teşekkür ediyoruz efendim. Yine çok değerli bir isim Delta Nakliyat Tevfik Güner'e teşekkür ediyoruz efendim. Evet, bu arada benim bir tane partnerim vardı. O nerede Gamze? Hani şurada biri vardı. Kaptan Hüseyin, o nerede? Yok mu? Evet, bu arada çok değerli isimler bizlerle birlikte olacak. Yine Onay Şahin bizlerle, İsmail Türüt bizlerle, Zeynep Başkan bizlerle, Zeynep Birinci bizlerle birlikte olacak. Efendim Şerminciğim. Yaz, yaz bana yaz. <laughs> Evet, bu arada ben bir teşekkür daha etmek istiyorum. Bu güzel organizasyonda gerçekten çok emeği geçen isimler de var. Onları atlamak istemiyorum. Tuncay Çapoğlu, ne kadar da 30 senedir anlaşamasak da çok teşekkür ediyorum.